Ben olabilir miyim videoda bu sefer?
Niye?
Ne hep arkadaşım diyorsun videoda?
<laughs> Arkadaşlar bakın burada arkadaşım da. Hadi gel.
Geliyorum.
Burada da kaydırak var arkadaşlar. Buradan çıkmak çok zor.
Ben geliyorum merdivenden.
Ama çıktım arkadaşlar. Çünkü kamerayı ve elimden tuttuğum için. Şimdi de kaydıraktan kayacağız. Buradan.
Onun altında örümcek ağı vardı.
Ne?
Yok, eski parktaydı. Eski.
Ah! Şimdi de salıncağa bineceğiz. Buradaki arkadaşlar.
Bir de iyi salıncak. Çok iyi sallanıyor. Bir tek ben sallayamıyorum. Doruk abim yetenekli.
Görün.
Çok hızlı sallıyor. Turbo yap. Ben de turbo yapmaya çalışıyorum.
Bakın arkadaşlar. Yandı Yusuf Ali.
Yanmış. Yanma sana yakışmaz Doruk abi.
Niye?
Yavaş yavaş hızlanıyorum şimdi.
Tamam. Arkadaşlar şimdi uçmaya hazır olun.
Sen bana ver. Az önce ne diyecektin Doruk abi?
Arkadaşlar uçmaya hazır olun. Bakın burada.
Tabii, tabii ben senin üzerine oturursam.
Hayır. Yusuf Ali'yi çekiyorum. Neyse hadi.
Hoppa.
Taksidevalli.
Bak yine yeneceksin.
Hayır normal. Hadi.
Yine.
İndireyim mi?
Evet.
İndireyim mi?
Evet. He, indirir mesela inerim ben tahterevalli'den aşağı.
Farklı arkadaşlar böyle.
Evet evet.
Bay bay arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk abim Survivor parkuruna katıldı. Doruk abi, bir şey söylemek ister misin bu Survivor parkurunda?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi üste çıktım. Çek çek. Tamam kapat.
Benim gökyüzümde arkadaşlar arkadaşım var. Bakın.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Gelsene Doruk abi.
Gelemem, elimde kamera var. Şimdi merdivenle çıkacağız yanına arkadaşlar. Bakın burası. Uy.
Bir öğren anladım şimdi.
Bakın Yusuf Ali burada. Ne diyeceksin?
Neyi? Çok zor olduğunu ve küçük yaşta yapmamanız bir hareket olduğunu söyleyebilirim.
Tamam, çok iyi bir sözdü. Daha da çekeyim mi?
Dur ya.
Bakın.
Azıcık da macera videosu çekelim.
Tamam.